Hazır mısınız? Çünkü bugün ekrana değil kamera ardına geçiyoruz. Her hafta cumartesi pazar yirmi üç otuzda ekran başına kilitlediğimiz Beyaz Futbol'un perde arkasında neler oluyor bir bilseniz. Yorumcular sahnedeyken aslında kavga değil, kahkaha var. Sunucu geliyor, tartışma tam alevlenecek ama birden mikrofon düğmesi bozuluyor. Bir iki saniyelik sessizlik ve ardından herkes ne oldu ya diye gülmeye başlıyor. Stüdyoda buz gibi hava ama izleyici ekranı yaktı. Bir diğer an, tartışma o kadar hararetli ki yorumculardan biri kendini kaptırıyor, bağırıyor, el kol havaya kalkıyor. Derken bir baktık su bardağını çarpıverdi masaya. Bardak fırladı, su sıçradı, yorumcu of pardon deyip gülüyor. İşte beyaz futbolun o kadar ciddi gözüken ama arkasında biz aslında eğleniyoruz diyebileceği halleri. Futbol dedik ama her şey bitince sahne tozu yerini kahkahaya bırakıyor. Peki ya siz böyle bir stüdyo kazasına denk gelseniz tepkiniz ne olurdu? Yorumlarda yazın.